Hepinize yepyeni bir videoyla karşınızdayım bugün arkadaşlar. Volvo X C kırk Recharge kutumu açılımı yapıyoruz. Şöyle bir gözleme. Arkadaşlar daha açmadım. Normalde çoğusunu açıyordum. Açıp da daha kolay olsun diye size daha kolay gösteriyordum. Ya direkt böyle gireceğim. Ah. Ah, tamam, girdik, bundan sonrası kolay. Ama bir tık jip olduğu için zor olabilir. Ya yine şey yapmışlar bunu, değil mi? Yine arkadaşlar gördüğünüz gibi Bulgaristan'dan aldığım bir araba. Bulgaristan'dan şöyle. Bulgaristan'dan aldığım arabaların şununla şurası birleşik olduğu için şu yazısı mahvoluyor. Yani sorun bende değil, açmakta değil. Ben size Türkiye'den aldığımı da gösteririm arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi. Biraz daha fazla zarar vermeden şöyle altından çıkartıp ve göstereyim size. Gördünüz mü? Yazı da gitti. Bunu şöyle araç kutumuza atalım. Ha, gelmişken şeyleri de tanıtayım. Açmışken videoyu. Şu derdini okey. Açmışken şunları da tanıtalım. Şimdi burada arkadaşlar Volvo X C kırk var. Volvo. Yani güzel detaylı arka şeyleri var. Ön, ön çok sade kalmış. Bir boğa çekeydiniz be. Arkası çok güzel ama çok detaylı bir araba. Şöyle bırakalım. İkinci olarak şuna geçelim. Böyle normal eskilerden kalma ama çizgi film olan, neydi bunun ismi bilmiyorum ama yüzüncü Göteborg yılına özel, yani yüzüncü yıla özel böyle bir araba çıkarmışlar. Bana göre sade ve güzel. Burada arkadaşlar Batman serisinin bir arabası var. Yani bilmiyorum ama ben nedense çok sevdim bu arabayı.
Burada da şöyle Batman serisinin değil de o yüzüncü yılın gösterdiğim ikinci arabanın yüzüncü yılın o serisinden ama yine Batman'le alakalı. Şöyle. Burada da yine Bulgaristan'dan aldığım ve paketi aynı şekilde açılan bir araba. Paketi yine aynı şekilde açıldı. Neden anlamıyorum. Hatta dur size paketini göstereyim. Yani hepsini, yenilerin hepsinin paketini göstereyim. Yani bütün paketleri şöyle teker teker göstereyim size. Şimdi arkadaşlar burada B M W vagonumuzun kutusu çok güzel açıldı. Türkiye'den alma. Bu da arkadaşlar şunun kutusu. Kale Batman serisinin. Buradan Matchbox'ımızın, puşkulerimizin. Burada Audi'mizin. Sonra burada Bulgaristan gelme olan şu arabamızın. Bulgaristan'dan aldığım arabamızın. Burada Volvo'muzun. Ford'umuzun. Sonra bunun. Sonra Honda Civic'in. Sonra polis Ford'un. Sonra burada şeyin, şunun kutusu. Ve burada da Jaguar'ımızın kutusu. Tamam, hemen. Bu kadar da video, görüşürüz.